Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini. Sevgili, en sevgili. Ey sevgili. Uzatma dünya sürgünümü benim.
Hiç kuşku yok ki Sezai Karakoç son yüzyılın en güçlü sanat ve düşünce adamlarından biri. 50'yi aşkın kitaba imza atmış müstesna bir isim. Güçlü bir şair olmasının yanında büyük bir fikir ve ideal adamı. Ben Cengiz Yalçınkaya. Geçen yıl 88 yaşında dünya sürgünü tamamlayan Sezai Karakoç'u yazar Necip Tosun ile konuşacağız. Merhaba Necip Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Cengiz Bey.
Necip Bey, öncelikle şunu sormak istiyorum. Sezai Karakoç Türk Edebiyatı için ne anlam ifade ediyor?
Sezai Karakoç kendinden sonra gelen kuşakları etkilemiş, onlara yol açıcı, öncü işlevi görmüş bir yazarımız. Sezai Karakoç'un sanat edebiyattaki en önemli duruşu, yönü hem gelenekten yararlanan güçlü bir edebiyatçı olması hem de modern edebiyat algısını oluşturan bir yazar olmasıdır. Bu anlamda gelenekten yararlanıp güçlü bir modern edebiyat algısını birleştirmiş Sezai Karakoç. Sezai Karakoç'u Türk edebiyatında, Türk sanatında, Türk kültüründe önemli hale getiren en önemli özelliklerinden biri bana kalırsa Doğu kültür ve edebiyatını hem de Batı kültür ve edebiyatını çok iyi tanımasından kaynaklanıyor. Sezai Karakoç hem Doğu'yu hem de Batı'yı çok iyi bildiği için eserlerinde de bu kültürlerin bir yansımasını görüyoruz. Aslında ülkemizde yaşanan temel problemlerden biri tek yanlı bir sanat algısı, ya batıcı bir sanat algısı ya da Doğu'yu tümüyle eserlerine yansıtan bir sanat algısı var. Oysa Karakoç Batı'yı da çok iyi tanıyan, Doğu'yu da çok iyi tanıyan bir yazar kimliğiyle, bir edebiyatçı kimliğiyle eserlerini oluşturduğu için eşsiz bir serüven izlemiştir Türk Edebiyatı'nda. Bu anlamda Sezai Karakoç'un sanat görüşünü ortaya koyarken bütün coğrafyaları, bütün zamanları dolaşıp şiirini, hikayesini oluşturmuş, piyesini oluşturmuş bir yazar görünümü sergiler. Ben burada Cemal Süreyya'nın onunla ilgili bir sözünü anmak isterim. Cemal Süreyya, Sezai Karakoç'la ilgili bu bağlamda şunları söyler. Sezai Karakoç öyle bir Müslüman ki Marx da bilir, Nietzsche de bilir, Rimbaud da bilir, Salvador Dali de sever, Nazım da okur. Sezai Karakoç tam da böyle bir yazardır. Felsefeden dine, sinemadan edebiyata, bilim tarihine, insanlığın tarihine ilişkin çok nitelikli görüşler ileri sürer. Aslında Sezai Karakoç'un öncü işlevi onun ortaya koyduğu eserleri yanında arkasından gittiği, iz sürdüğü yazarlarla da önem kazanır. Mesela Sezai Karakoç'un eserlerine baktığımızda bir Attar'ı, bir Mevlana'yı, bir Yunus Emre'yi, bir Fuzuli'yi görürüz. Aynı şekilde Charles Baudelaire'i görürüz, Rimbaud'u görürüz, Rilke'yi görürüz, Eliot'u görürüz. Dolayısıyla Sezai Karakoç hem Doğu hem de Batı'yı meczedip eserlerini oluşturduğu için Türk edebiyatında ve sanatında öncü bir yazar olmuş ve kendinden sonra gelen yazarlara da önemli bir yol açıcı işlev görmüştür. Sezai Karakoç elbette yaşadığı dönemde çeşitli haksızlıklara uğramış. Edebiyat kanununca görmezlikten gelinmiş. Bir yanıyla Türk şiirinde ikinci yeniyi icat eden kişidir Sezai Karakoç. Ve hatta Sezai Karakoç ikinci yeninin teorik altyapısını oluşturan ve onunla ilgili yazılar, kuramsal yazılar yazan biridir. Ne var ki kendisi bu ikinci yeni ile ilgili bir mesafe koyar ve kendisinin doğrudan ikinci yeni ile bağlantılı olmasını biçimsel bir örtüşme olarak ortaya sunar. Ama bütün edebiyat tarihçileri bilir ki Türk edebiyatında, Türk şiirindeki ikinci yeni akımını başlatan Sezai Karakoç'tur. Ne var ki hep görmezlikten gelinmiştir Sezai Karakoç edebiyat iktidarınca ve kanonunca. Son yıllarda özellikle 1980'den sonra ve Ahmet Oktay'ın yazdığı bir yazıyla resmi ideoloji tarafından dışlanan, yazınsal iktidarı dışlayan bir şair Sezai Karakoç yazısından sonra Sezai Karakoç çeşitli kesimlerce yeniden keşfedilen, okunan ve değeri teslim edilen bir yazar olmuştur. Ben şu anda bir Türk şiirinden, bir Türk edebiyatından, bir Türk sanatından bahsederken Sezai Karakoç'un atlanarak bir edebiyat tarihi, bir sanat tarihi yazılamayacağını düşünüyorum. Böylesine önemli, hatta deha bir yazar olduğunu düşünüyorum.
Saçlarını kimler için bölük bölük yapmışsın? Saçlarını ruhumun evliyalarınca örülen. Tarif edilmez güllerin yankısı gözlerin, gözlerin kaç kişinin gözlerinde gezinir? Sen kaç köşeli yıldızsın?
Sezai Karakoç, edebiyatçı kimliğinin yanında mütefekkir olarak da karşımıza çıkıyor. Bir fikir adamı olarak Sezai Karakoç'u nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında Sezai Karakoç güçlü bir şair olması yanında fikir ve ideal insanıdır. Duygusunu, düşüncesini de insanlara aktarmak için hem şiirinden hem düşünce adamlığından yansımaları eserlerinde görürüz. 50'yi aşkın kitaba imza atmış bir isim. Düşüncelerini de fikirlerini de diriliş düşüncesi etrafında temellendirmiştir. Sezai Karakoç'un temel vurgusu diriliştir. Düşüncede diriliş, inançta diriliş, edebiyatta ve sanatta diriliş, aksiyonda diriliş olarak ortaya koymuş. Sezai Karakoç dirilişten kastı hakikate ulaşma olarak temellendirebiliriz. O bir uygarlık savaşı vermişti, bir medeniyet savaşı vermişti ve bu düşüncesini de bir Doğu medeniyeti teşekkülü üzerine oturtmuştu. Sezai Karakoç'un yanlış algılanışının en temel özelliklerinden biri onun sadece Doğu'ya ilişkin teklifler ileri sürdüğü görüşleridir. Sezai Karakoç'un dünyasına baktığımızda iki dünyayı birlikte düşündüğünü ve bunun üzerine bir fikir, düşünce, bir diriliş düşüncesi inşa etmeye çalıştığını düşünüyorum ben. Çevirilerine baktığımızda bu ortaklığı net bir şekilde görürüz. Sezai Karakoç diyelim Batı şiirlerinden diye bağımsız bir kitap çevirmiş. Sezai Karakoç düşüncesi elbette Batı'ya yönelik Doğu'nun çığlığı, haykırışı ve düşüncesi olsa da bu Batı'yı dışlayan değil, Doğu ve Batı'yı birlikte değerlendirdikten sonra ortaya çıkan yeni durum olarak bakmak gerek. Karakoç böylesine fikri yapılanmasını Doğu ve Batı düşüncesinin çok iyi okunmasından sonra oluşturulmuştur. Hiç şüphesiz ki yani Türk Edebiyatı'nda sanat ve edebiyatıyla ideolojisi arasında net çizilemeyecek yazarların başında Sezai Karakoç gelir. Çünkü onun yaptığı her şey aslında bir medeniyet arayışının, projesinin bir parçasıdır. Onun bağımsız olarak yazdığı kitaplar Yunus Emre, Mevlana ve Mehmet Akif. Bu bağımsız kitaplar dünyaya, hayata, eşyaya nasıl baktığını da gösteren bir çizelge, bir serüven.
Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır.
Son olarak bize Sezai Karakoç'a dair bir hatıranızı anlatabilir misiniz?
Tabii ki Sezai Karakoç'un yazarlık serüveninde en tartışmalı eylemi bana kalırsa bir parti kurmaktı ve o partinin genel başkanlığını yapmasıydı. Sezai Karakoç tabii İstanbul'daydı, biz Ankara'daydık. Ankara'ya düzenli aralıklarla gelirdi partisine. Biz de Ankara'nın tüm yazar çizerleri her ayın son cuması Ankara'da buluşurduk. İşte oraya Arif Ay gelirdi, Necdet gelirdi karikatürist, Mehmet Durlu gelirdi, ben gelirdim. Ya bütün Ankara'nın edebiyatçıları Sezai Bey'i beklerdik her cuma. Sezai Karakoç gelir, oturur. Önce bize 15-20 kişiye şeyi sorardı. Yani aranızda gazeteci var mı derdi. Biz işte yok abi derdik. İşte aranızda bant kaydı yapan biri var mı? Benim bu konuşmalarım kaydedilecek mi derdi. Biz yok abi kaydedilmeyecek derdik. Ve bir parti genel başkanı basın mensubunun olmadığı ve sözlerinin kaydedilmediği bir yerde konuşmaya başlardı. Aslında normal olarak bir parti genel başkanı olsaydı, bildiğimiz klasik bir parti genel başkanı olsaydı bu böyle bir yerde konuşmaması gerekirdi. Sezai Karakoç bunların olmadığını söyledikten sonra rahatlardı ve konuşmaya başlardı. Tabii biz hiçbirimiz Sezai Karakoç'tan doğrusu parti konuşması yapmasını istemezdik, dinlemek de istemezdik. Hemen sorularımıza başlardık. Ben diyelim Cemal Süreya ile ilgili bir soru sorardım. Arif Ay, Necip Fazıl'la ilgili bir soru sorardım. Sezai Karakoç birden parti genel başkanlığını unutur ve bizim bu sorularımıza cevaplar vermeye çalışırdı. Keyifli, derin sohbetlere tanıklık ederdik. Karakoç'la ilgili benim en güzel anılarım onun Ankara'ya geldiği ve bizim onu Ankara'da karşıladığımız o oda olmuştur. Unutulmaz günlerdi bizim için.
Katkılarınız için teşekkür ederiz Necip Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.